Ama Cemre, konuya ille de buradan pat diye girmeden önce benim sana senin yazdığın kitapla alakalı sormak istediğim sorular var. Kafama takılıyor bunlar.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi bu alanında kitap da yazmışsın. Bu çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ya şimdi hep tartışılır işte ahlakın temeli nedir? İşte din midir? İşte Tanrı mıdır?
Hı hı. Hı hı.
Doğa mıdır? Şu mudur? Mudur? İşte tanrısız ahlak mümkün mü falan diye bir yığın tartışma konusu var. Şimdi bir arkadaşım bana bir şey söyledi. Ya dedi. Mesela dedi 80-90 yaşını aşmış adamlar dedi. Bunlar yatalak dedi.
Evet.
Sadece yediklerini çöpe çeviriyorlar, pisliğe çeviriyorlar dedi. Ve bunların ilaç masrafları, hastane masrafları, başka insanların vakitlerine yapmış olduğu şeyler, toplumundan çektikleri falan, kendi acı çekmeleri falan.
Hı hı.
Devlet dedi bunları öldürse, idam etse, yok etse dedi.
Hı hı.
Buna hangi gerekçeyle hayır diyeceğiz? Din olmazsa.
Din olmazsa hayır diyemezsin. Hatta faydacılığa göre, utilitarianizme göre bu faydalı bile olabilir. Ama bir yandan şöyle bir zararı olabilir. İnsanlar çalışmayı reddedebilir bu sefer. Ha, siz yaşlanınca bana bakmayacaksınız. O zaman ben emeklilik primi ödemem, devlete vergi ödemem gibi bir şeyler söyleyebilirler. Dolaylı olarak zararı olabilir. Ama aslında diyelim Hitlervari bir insansın.
Tamam, spastik özürlüler.
Hiç çok alınmayın ama bunların tartışılması lazım. Mesela engelli insanlar, yaşlı insanlar, değil mi? Topluma yararı olmayan insanlar diyelim.
Ya tartışma değil, uygulandı.
Ha, uygulandı da uygulandı da.
Bırak tartışmayı, uygulandı yani.
Ahlaken buna bilimin bir kere cevap verme lüksü yok. Bilim bu konunun dışında. Bilimin böyle sorulara içerisinde ne için, nasıl oluyor da gibi geçen sorulara cevap verme gibi bir misyonu olmadığı gibi veremez de zaten. Fakat ben diyorum ki tanrısız herhangi bir insan ürünü ahlakla da buna hayır diyemez. Bu gayet faydalı bir şey. Survival'ımıza da katkılıysa neden yapmayalım dersin. Bugün sokak köpekleri tartışması var mesela. İthaf edilsin mi etmesin mi? Neye dayanarak hayır diyorsunuz? Neye dayanarak evet diyorsunuz? Hayır diyenler sırf köpeklerle hissettikleri duygusal bağ yüzünden karşılar. Yani biz hoşlandığımız şeylere iyi, hoşlanmadığımız şeylere hayır diyoruz eğer Tanrı yoksa. Ama Tanrı varsa bu durumda işler değişir. İyiyi kötüyü bizim adımıza belirleyen bir güç olur. Fakat